Başlayalım. Şimdi neydi? Tam sayılarla işlemler. Tam sayılarla işlemler e, aşağıdaki sıralamaya göre yapılır diyoruz. Öncelikle diğer e, işlemler olduğu gibi önce üs alma yapılır. Üslü işlemler. Sonra parantez içindeki işlemler. Ardından çarpma bölme hangisi öndeyse o yapılır. Sonra toplama çıkarma hangisi öndeyse yine o yapılır. Bakın aşağıda bir örnek vermiş. Mesela üç çarpı iki artı üç demiş. Önce parantez içindekini yapacağız. iki ile üç toplayacağız. beş. üç çarpı beş yine ne yapacaktır? on beş yapacaktır. Gibi tam sayılarla işlemler yapacaktır. Başka örnekler de vermiş mesela. Ee, bu da beş artı iki çarpı üç diye gidiyor. Bakın parantez içine bakarsak önce parantez içine baktık. Parantez içinde de çarpma var. Önce çarpma yapıyoruz. iki kere üç altı diye yazdım. Sonra iki ile toplayacağım. altı ile ikiyi toplayacağım. sekiz. beş ile sekizi toplayıp on üç yazacağım. En son olarak. Burada da soldan sağa bölme ve çarpma var. Hangisi önce yapılıyorsa o yapılır. on altıyı dörde böldük. dört. dört ile iki çarptık. sekiz şeklinde yaparız bu soruyu da. Şimdi hemen alttakine bakalım. İşlemlerin sonuçlarını yapmamızı istemiş bizden. Bakın soldan sağa. Önce bir çarpma ve toplama diye gidiyor. Ama öncelikle üslü sayının sonucunu bulmamız lazım. ikinin üçüncü kuvveti iki çarpı iki çarpı iki. Yani o da sekizdir. üç çarpı sekiz artı beş olacaktır.
İki kişi girmiş.
üç kere sekiz yirmi dörttür. yirmi dört ile beşi toplarsak yirmi dokuz yapacaktır diyebiliriz. yirmi dokuz yapacaktır diyebiliriz arkadaşlar. Evet. Sonra devam edelim. Eksi iki artı yedi çarpı eksi dört diye geçmiş. Önce parantez yapacaksa eksi iki ile yedi toplarsam artı beş çarpı eksi dört ile çarparsam eksi yirmi olacaktır. Şimdi devam edelim. Burada yukarıda ne var? Soldan sağa toplama, bölme, çıkarma, çarpma diye gidiyor. Bakın artı yirmi, artı yirmi yazdım. Ee, önce soldan sağa çarpma bölme yakalarsam onları yapacağız dedik ya. Şu bölmeyi yapacağız. Eksi on altı bölü artı iki, eksi sekiz yapar. Yine devamında eksi on çarpı beş, eksi beş üzeri bir diyor. Ee, on ile eksi beşi çarparsam eksi beşin birinci kuvveti eksi beştir. on çarpı eksi beş eksi elli yapacaktır burası da. Eksi elli çıkarılacakmış. Eksi sekiz artı yirmi ile toplanacakmış. Yani şöyle bir işlem sonucu çıktı. Artı yirmi aynen yazılır. Artı eksi sekiz dedim. Eksi sekiz yapacaktır. Eksi eksi elli artı elli yapacaktır. Buradan bakınca yirmi ile elliyi toplarım. yetmiş yapar. yetmişten de sekiz çıkarsak altmış iki, yani artı altmış iki sonucuna ulaşmış olurum. Devam edeyim.
Diğer sorulardan. Şimdi eksi otuz iki bölü eksi beş artı eksi üç. Şimdi eksi beş ile eksi üç, bakın ayrı parantezin içinde. Eksi beş ile eksi üç toplarsam eksi sekiz yapacaktır. Eksi otuz iki.
Merhaba öğretmenim.
Evet, merhaba arkadaşlar. Eksi otuz ikiyi eksi sekize bölersem ee, artı dört sonucuna ulaşırım. Bu şekilde yapacağım. Devam ediyoruz anlatmaya. Şimdi on üzeri sıfır eksi üçün üçüncü kuvveti. Şimdi burada soldan sağa bir burada bir parantez var. Bir de burada çift parantez açmış. Çift parantez aslında köşeli parantez açar. Önce köşeli parantezin içini yapmak daha mantıklı oluyor. Şimdi eksi ikinin üçüncü kuvveti dedi. Şurada yaparım. Eksi ikinin üçüncü kuvveti. Eksi iki çarpı eksi iki çarpı eksi iki. Arkadaşlar bu eksi sekiz yapar. Eksi sekiz. Eksi beşin birinci kuvveti yine eksi beş yapacaktır. Eksi sekiz artı eksi beş. Burası böyle. Şuraya bakalım. on üzeri sıfır eksi üçün üçüncü kuvveti. on üzeri sıfır birdir. üçün üçüncü kuvveti yirmi yedidir. birden yirmiye çıkarsa eksi yirmi altı olacaktır. Eksi yirmi altı bölü eksi sekiz artı eksi beş. O da ne yapar? Eksi şu toplanacağı için e, eksi yirmi altı bölü eksi sekiz eksi beş toplarsam eksi on üç yapacaktır. Eksi yirmi altı bölü eksi on üç eşittir. Artı iki olacaktır. Evet, buna da bakın. Buradan. Şimdi buradan devam edelim. Bakalım ne var? otuz bölü demiş. Bakın burada bazen çift parantez olur. Bunlar aslında şunlar büyük parantez. Şu iç içe geçmiş parantezler büyük parantezler. Sonra mesela burada şunun da ayrıca bir dış parantez olduğunu söyleyebilirim ben. Şöyle şurada bir dış parantez. Çünkü eksi bir içeride küçük parantezi yer alıyor. Şimdi dış parantezlerin içini çözelim. otuz bölü eksi altı, eksi altı karışmasında yapılmış. otuz eksi altıya bölersek pozitifi negatife böldüğüm zaman ne oluyordu? Eksi beş sayısına beni ulaştırıyor. Sonra devam ettim. Eksi birin kırk altıncı kuvveti artı birdir. Eksi dördün karesi. dördün karesi on altı. Başına eksi koyarsak eksi on altı olur. Eksi on altı artı artı bir oluyor. Eksi on altı ile artı bir toplarsam artık bu işlemleri hızlı yapmam gerekir. Eksi on beş yapacaktır. Burada eksi beş çıktı. Burada da eksi on beş çıktı. Eksi beş aynen yazılır. Eksi eksi on beş artı on beş yapıyordu. Eksi beş ile artı on beş toplarsam artı on sonucuna ulaşmış oldum.
Altın soruda bu şekilde oluyor. İsterseniz bu videoyu attığım zaman, yüklediğim zaman yani YouTube'a dondurup ilerletip geriletip ona göre işlem yapabilirsiniz. Şimdi devam edelim. Köşeli parantezler burada da kullanılmış. Burada net olarak kullanılmış yani. Şimdi köşeli parantezin ne yapacağız? İçindeki işlemi yapacağız. Buradaki işlemin sonucu neyse bunu yapacağız. Sonra bunun nesini alacakmışız? Karesini alacakmışız. O zaman bu işlemi yapmaya başlayalım. Şimdi nedir bunun içinde? Eksi on bölü iki diyor. Soldan sağa bir bölme yakaladım. O zaman bu bölmeyi yaparım. Bir de devam ettim. Burada da bir tane daha bölme yakaladım. Bunu da yaparım. Yazarım altına. Eksi onu ikiye bölersem eksi beş yapar. Ee, burada eksi diyor dördü ikiye bölersem. Bakın dördü ikiye böleyim burada. dördü eksi ikiye bölersem arkadaşlar eksi iki sonucuna ulaşırım. Şimdi aradaki işareti de şuradan yukarı aşağıya indireyim. Bu şekilde yazdım. Eksi beş eksi eksi iki oldu. Yani bu ne demektir? Eksi beş eksi eksi iki dediği artı ikidir. Eksi beş ile artı iki toplarsam eksi üç sonucuna ulaşırım. En son ne demiş? Burada bulduğun sonucun karesini al diyor. Yani eksi üçün karesi. Eksi üçün karesi eksi üç çarpı eksi üç, o da eşittir artı dokuz yapacaktır. Şimdi geldim diğer soruya. Bakalım artı yüz altmış eksi beş. Şimdi büyük parantez burada. Köşeli parantez. Köşeli parantezdeki sonucu bulduktan sonra sıfırıncı kuvvetini al demiş. Şimdi benim bildiğim neydi? Her sayının sıfırıncı kuvvetinin sonucu birdir. Burada ne çıkarsa çıksın. İsterse üç yüz elli beş çıksın, isterse bir çıksın. Bunun sıfırıncı kuvveti hep bir olacağı için bunun sonucu da birdir. Hiç işlem yapmamıza gerek yok. Hatta bakayım buradan. Yaptığım işlem yapmadan artı biri bulmuş. Evet. Buraya geldim. Bakın burada bir işlem var. Burada da bir işlem var. Şimdi eksi beşin sıfırıncı kuvveti ne dedik? Her sayının sıfırıncı kuvveti birdir dedik. Neyin dışında? Şöyle olunca. Eksi üçün sıfırıncı kuvvetini şöyle yazarsa bakın. Eksi üçün sıfırıncı kuvveti her zaman birdir. Ama burada üçün sıfırıncı kuvvetini alıyoruz. bir. Sonra bir de işareti getiriyoruz. Eksi bir oluyor. Bu ayrı bir şey. Bu alttaki ayrı bir şey. Evet. Burada ne var? Eksi beşin sıfırıncı kuvveti birdir. Sonra devam ettim. Çarpı demiş. bir çarpı. Buradaki ifadenin sonucunu bul, karesini al. beş eksi eksi bir. beş eksi eksi bir. beş artı bir yapar. beş artı birin karesini aldım. Şimdi beş artı bir altıdır. altının karesi otuz altı. bir ile otuz altı çarparsak otuz altı sonucuna ulaşmış oluyorum.
Yazdım tekrardan bunun da sonucunu. Evet. Devam edeyim bir sonraki gruba. Dediğim gibi videodan durdurup tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Çünkü bundan sonraki sorular biraz daha e, ne oluyor? İlerlemeye başlıyor sayılar. Şimdi burada bakın iki tane köşeli parantez var. Bir bu var, bir de bu var. Bunları işimizi kolaylaştırmış. Tek tek yapabiliriz. Eksi beş, eksi bir artı eksi beş eşittir eksi altı yapacaktır. Şurada eksi işaretini koydum. ikinin üçüncü kuvveti. ikinin üçüncü kuvveti sekizdir. sekiz eksi eksi birin on yedinci kuvveti yine eksi bir yapacak. sekiz eksi eksi bir sekiz artı bir yapar. sekiz artı bir eşittir dokuz. Buradaki büyük parantezin sonucu artı dokuz olarak çıktı. Buraya eksi bir artı eksi beş eksi altı buldum. Eksi altı eksi artı dokuz. Bakın eksi ile artı yan yana geldiği için eksi dokuz yapacaktır. Eksi altı eksi dokuz daha eksi on beş sonucuna ulaşmış olurum. Tabi bunları siz önce tek tek yapacaksınız ki ondan sonra biz de çözebilelim. Eksi beş burada yazdık. Soldan sağa gördüm bir tane çarpma. Bunu gördüysem hemen yapayım. Artı beş ile eksi beş çarparsam eksi yirmi beş yapacaktır. Eksi beş artı eksi yirmi beş eksi dördün karesi. dördün karesi on altı idi. Yaz. Şimdi sonuç buna döndü. Artık eksileri artıları e, tek haneye düşürecek şekilde yazalım. Eksi beş aynen yazılır. Artı eksi beş artı eksi yirmi beş eksi yirmi beş yapar. Eksi on altı bu şekilde yazdık. Eksi beş eksi yirmi beş daha eksi otuz yapar. Eksi otuz eksi on altı eksi kırk altı yapacaktır. Evet. Bu da diğer sorunun çözümü oldu. on ikiye bakalım. on ikiye bakmadan bekleyeyim bir. Evet.
Tamam.
Evet. Eksi üçün karesi eksi eksi ikinin küpü bölü dört. Bakın burada bölme var. Bu bölme yapılacaktır. Şimdi bu eksi işareti işlemin eksisi, tamam mı? Eksi üçün karesini aldıktan sonra artı dokuz diye yazarsın. Eksi dersin. Eksi ikinin üçüncü kuvveti. Şurada eksi ikinin üçüncü kuvvetini çözümleyeyim. Bakın şurası da kafamızı karıştırmasın. Sileyim şöyle. Şurayı temizlemiş olayım. Eksi ikinin üçüncü kuvveti. Eksi iki, eksi iki, eksi iki. Eksi eksi artı yapar. Bir daha eksiye çarparsam eksi. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz. Eksi sekiz. Bakın burası eksi sekiz. Eksi sekiz bölü kaçmış? Eksi sekiz bölü Eksi sekiz bölü dörtmüş. Eksi sekiz dörde bölersem burada işlemi yapmış olacağım. Sonra artı üç demiş. İşlem ona döndü. O zaman ne olacak? Eksi sekizi bir dörde böleyim. Eksi sekizi dörde bölersem eksi iki yapar. İşlem şu oldu artık. Artı dokuz eksi eksi iki artı üç oldu. E artı dokuz işlemi düzelteyim. Artı dokuz aynen yazayım. Eksi eksi iki dediği sayı artı ikidir. Artı üçü de eklersem dokuz iki daha on bir, üç daha artı on dört yapacaktır bu işlemin sonucu. Evet. Bir daha devam edeyim. Bakın burada bir bölme var. Şu var. on üzeri dört bölü eksi onun karesi. Eksi onun karesi arkadaşlar yüz yapar. onun dördüncü kuvveti bir, iki, üç, dört. O on bin yapar. on bini yüze bölersem on bin bölü yüz. Şurada yapayım. on bin bölü yüz yapayım. Bakın iki sıfır bundan, iki sıfır bundan. Sonuç ne oluyor? yüz oluyor. yüz artı eksi onun küpü. Eksi onun küpü dediğim zaman eksi on, eksi on, eksi on çarpacağım. Eksi eksi artı yapar. Bir daha eksiyle çarparsam eksi. on kere on yüz, yüz kere on bin. yüz artı eksi bin yapacaktır. yüz artı eksi bin, eksi bin ile artı yüzü toplarsam eksi dokuz yüz yapmış oluyor. Onda da sıkıntı yok. Evet, bayağı defterimizi doldurduk. on dördüncü soru. on dördüncü soruya bakalım. Şimdi burada ne var? Eksi iki çarpı eksi beşin karesi. Arkadaşlar eksi beşin karesi beş kere iki, beş kere beş yirmi beş. Eksi yirmi beş yapıyor bu. Eksi iki ile çarpılacak. Eksi iki çarpı eksi yirmi beş artı eksi ikinin altıncı kuvveti arkadaşlar altmış dört yapar. Daha önce bildiğimiz gibi. Eksi iki ile eksi yirmi beş çarparsam artı elli yapar. Artı elli ile artı altmış dört toplarsam artı yüz on dört yapacaktır. Evet. Devam edelim. Bakın bu soruları siz kendiniz çözmezseniz tekrardan öğrenemezsiniz yani. Onu söyleyeyim size. Benim çözmemle burada ilerleme olmaz. Sizin çözmeniz gerekiyor ki ilerleme olsun. Bu sadece izlemiş olursunuz. Burada hatta eğer çözmeyeceksiniz yani bundan sonra boşuna da izlemeyin. Vakit kaybınız olmasın. Gidin film izleyin.
Televizyon izleyin, kitap okuyun. En azından faydalı işler yapmış olursunuz. Bu şekilde burada çözmeyeceksen, tekrar söylüyorum, vakit kaybı olur senin için. Onu söyleyeyim yani. Tekrardan açıp bunları çözmeniz gerekiyor. Çözdüğünüz soruları da buradan benim yollayacağım videodan bakıp kontrol etmeniz gerekiyor. Evet. Bakın burada büyük parantez var. Büyük parantezin içine bakalım. Eksi altı bölü artı altının sıfırıncı kuvveti birdir. Eksi altıyı bire bölersek eksi altı yapar. Bak, büyük parantez halledecek. Artı dört çarpı eksi altı. dört kere altı yirmi dört. Eksi yirmi dört bunun cevabı. Bu basitmiş. Bir sonraki biraz daha zor gibi. Eksi ikinin karesi çarpı eksi altı artı eksi ikinin birinci kuvveti çarpı beş. Bakın burada çarpma var. Bu yapılır. Burada bir çarpma daha var. Bu da yapılır. Ee, eksi ikinin karesi dediğim sayı arkadaşlar. Eksi ikinin karesi dediğim sayı. Şimdi tekrar yapıyorum bunu. Eksi ikinin karesi. Eksi ikinin karesi arkadaşlar dört çarpı eksi altı. dört çarpı eksi altı. Sonra artı eksi ikinin birinci kuvveti eksi iki çarpı beş yapar. dört çarpı eksi altı eksi yirmi dört artı eksi iki çarpı beş eksi on yapar. Bölü. Şuraya geldim. Eksi birin onuncu kuvveti eksi bir. Eksi birin yirmi yedinci kuvveti eksi bir yapar. Burası eksi iki oldu. Eksi bir eksi iki bir toplanırsa. Eksi yirmi dört. Eksi yirmi dört eksi on daha eksi otuz dört yaptı. Eksi otuz dördü eksi ikiye bölersem artı on yedi yapacaktır. Evet. Devam edeyim. Eksi onun dördüncü kuvveti arkadaşlar. on üzeri dört. Bu e, birin yanına dört tane sıfır koymak. Yani on bin yapar. Eksi onun üçüncü kuvveti eksi bin yapıyordu. Eksi onun ikinci kuvveti de artı yüz yapıyor. Bu şekilde bir toplama yaparsam on binden bin çıkarsa dokuz bin kalır. dokuz bini yüz toplarsam yukarısı dokuz bin yüz yapar. Aşağısı eksi beşin kuvveti eksi beş, eksi dokuzun sıfırıncı kuvveti bir, eksi beş ile biri çarparsam eksi beş yapar. dokuz bin yüz bölü eksi beş, e, dokuz bin yüzü eksi beşe bölersiniz kaç çıkıyorsa, kaç çıkıyormuş bakayım. Eksi bin sekiz yüz yirmi çıkıyormuş. Cevap o olacaktır. Evet çocuklar. üç tane örnek kaldı. O üç tane örneği siz kendiniz yaparsınız. Tamam. Bunların sonuçları da sırasıyla eksi yirmi, eksi otuz dokuz ve artı on altı olacakmış.
Evet arkadaşlar. Şimdi bir on dakika daha aramız var. Tamam mı? on dakika aradan sonra e, tekrardan.